Frul Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz. Zone 85 map'indeyiz ve bugün konum iletişim adreslerim. İletişim adreslerimden bahsedeceğim bu konuda. Bu arada odada tanıdıklar var. Canlı yayın yapıyorum biliyorsunuz ki. Oradan tanıdık olabilir. Hemen uzatmadan girelim. Rotamıza doğru gidelim ve geliştikten sonra konuma başlayacağım. Burada başka bir rotam var. Orada daha iyi. Hemen şunları giyeyim. Bir dakika. Lan Twitch yayını açtım yanlışlıkla. Neyse. Bu arada bir şey yaptım ben. Ne yaptığımı bilmiyorum. Sol üstte FPS çıktı. Nasıl kapatacağım hiçbir bilgim yok. Evet, ne yapacağım? Ha, F7 ile gidiyormuş, güzel. Hayır lan. Ha, gitti mi? Video duruyor mu? Duruyor, güzel. Ve bu arada team olduk, tamam, güzel. Videoya başlamışım. Birden FPS çıkınca garip oldu. Hemen rotamıza gidelim. Burada da iki tane tier açacağız. Ve sonra konuma başlayayım. Şu yemekleri al. Bu arada teamim ve item atıyor bana. Kim? Buradan Mort 112'ye çok teşekkürler. Teamim. Team kendi konu anlatabilirim, sorun yok. Hemen şu tier 2 açayım. Güzel. Yanımdaki kişiye de item verebilirim. Biraz daha gelişip konuma gireceğim. İtemleri vereyim bir. Şunu giy. Şunu at. Şunu at. Ayakkabın yok galiba, al. Şu yayı al. Bayağı bir armor attım. Güzel. Hop. Şunları düzelt. İletişim adreslerinden bahsedeceğim. Şu tier 2'yi de açınca. Şurada bir tane daha tier 2 var. Şuradan bir taş kılıç. Çok güzel. Şunu at. Kılıcı yoksa alabilir. Nerede geliyor değil mi? Team olurum böyle tanıdık çıkarsa. Beni tanıyan varsa yani. Güzel, bu arada ok falan da çıktı. Al. Kılıcı al. Tamam, güzel. İkili teamken inşallah çıkarabilirsek, çıkmazsa. Oh, set iyi. Hemen arkadaşlar da atayım. Şu kask lazım değildir.
Ben koruma başlayayım. Bayağı bir geliştim sayılır. Konum iletişim adreslerimde ve iletişim adreslerimden kısaca bahsedeceğim. Şöyle da at. İletişim adreslerim öncelikle en önemlisi benim için Skype. Yani Skype'da neredeyse günde 5-6 saat açayım. Gerek yok ya ata. Günlük yani 5-6 saat açayım Skype'da. Bir de TEOG falan bitti. Yani daha çok açık olurum. Skype'den benimle konuşabilirsiniz falan. Öyle. Başka iletişim adresim Facebook var. Facebook kişisel hesabım değil. Yani sayfa. Ama oradan da konuşabiliriz, mesaj atarsınız. Yani başka iletişim adreslerim şu anlık aslında fazla yok. Bu arada alınmamış. Çok güzel. Şunu da al. Zırhı zaten var. Kaskı da var. Güzel. Ben şuradan atlayacağım aşağı. Hop, güzel. Fazla canımız giriyor fakat yapacak bir şey yok. Ya bir şey diyeceğim de hiç chestlerden bir şey çıkmaz mı ya? Arkadaşlar zaten demir zırh ben vereceğim. Yani demir derim zincir vardı galiba. Nerede, şu mu? Aynen. Al. Şimdi şunu al. Şunu giyeceğim. Şunu al. Bayağı bir armor dizdik. Demir pantolonu verdim mi? Heh, vermişim. İletişim adreslerim aslında fazla yok. Sadece bilmeyenler varsa bu konu için derim. Peki nereden bulabilirsiniz Skype'ım falan? Skype'ım açıklama kısmında. Facebook sayfam da açıklamada. Başka adres koyuyor muyum? Yani Twitch yayınları linki var. Orada Twitch özel mesaj kutusuna atabilirsiniz. Oradan da mesajınıza bakabilirim. 8 kişi kaldık orada. 2 seviyeceğiz. Güzel. Hemen şu tier bandı açayım. Ok falan lazım. Evet, iyi ki ok lazım dedik. Yemek lazım mı diyeyim. Yemek lazım mı? Ha tamam, varmış. Şu uçakta adam var mı? Yok gibi. Lan ikilitim. Kaç diyor da kaç kaç kaç. Harbiden kaçmamız lazım. Aşağı atarak demek yeriz. Evet, onların bize gelmesi lazım. Belki alırız. Almazsak da yapacak bir şey yok. Gel. Gel gel gel. Almamız lazım hadi. Lan hoklama. Hadi buraya almamız lazım. İnşallah hack değildir. Hack gibi geldi ama değildir. Evet git. Yalnız ölümüne dalıyor. Git. Hadi.
Pardon, yanlışlıkla arkadaşa vurdum. Evet, o bir dayandı. Git. Ye şunu hemen. Hop. Hemen şu gapple'ı yedim. O bir dayandı. Çok güzel. O dayandı. Almam lazım. Biri gitti. Biri gitti. Çok güzel. Yes be. GG. Çok güzel bir cat sattık. İkili team gitti. Arkadaşı çok teşekkürler. Öldü. Kusura bakma izliyorsan. Hemen şu armorları giyeyim. Ölen kişilerin yerine özür dilerim. Dalamadım adama ilk başta. Ama bilerek de yapmadım yani. 4 kişi kaldı. İletişim adreslerinden zaten bahsettim yani. Fazla da bahsedeceğim bir şey yok. Şu itemleri yakmak istiyorum. Bayağı bir item var ya. Şunu da at, şunu at. Olta, yedek, çakmakları atmam. Şurada bir diamond var. Ha, ben diamond atmışım. Evet. Şu diamond'ı yeniden al. Şu altın avuçları almaya çalışacağım. Adam gelecek diye öyle bir tırsıyorum ki. Aldım mı? Güzel, onları da aldık. Şunları yaksam mı? Yakayım ya. Yakmam lazım. Çünkü adam buraya gelirse full set olur gider. Yani yakmam lazım. Evet, bayağı bir item yaktık. Şunları da yak. Orada switch makro var. Belki fark etmişsinizdir. Yani yasak değil sonuçta. Kullanabilirim. O yüzden kullanıyorum. Neyse, bayağı bir itemleri yaktık. 4 kişi kaldı. İnşallah video çıkar. Ortaya gideyim mi? Gideyim. Daha bir envanter düzenleyeyim. Çok kötü durumda. Şimdi şunu at, şunu at. Bayağı bir yemek var. Ondan atıyorum. Şunu at, şunu at. Şu da kalsın. Adam gelmesin ya. Şunu at, şunu at. Şu çakmakları birleştir. Güzel. İki tane bayağı armorumuz var. Armor, yemek falan. Şimdi bir tane adam kaldı. Hemen onun yanına gideceğim. Da adamı nerede bulabiliriz? Konum dediğim gibi kısa bu arada, konu önermenizi çok istiyorum. Yani inşallah önerirsiniz bu videonun altında. Bayağı bir konu lazım. Bir de alıntı konuları olmazsa güzel olur. Evet, burada adam varmış. Evet, bu adamı alabiliriz ama ok yapmamız lazım. Tamam. Türk'üm. Türk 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 Tim. Evet, bunları almamız lazım. Hadi bakalım.
Da. Şimdi hemen bir ok. İnşallah dalmaz. Güzel, 21 tane ok. Hemen hayır. Güzel, yaktık birini. Hop. Oklayalım. Dal dal dal. Git. Hadi. Almamız lazım bu itemleri. Türk biri daha var. İyi ki var. Yani Türk olmasa büyük ihtimal tim olmayacaktı. Oklayın, devam. Güzel. Da biraz da canımız azaldı. Hemen şu yemeğe. Burada alabiliriz belki onları. Önden fazla gitmek istemiyorum. Yani ikimiz alırsak daha iyi olur. Şurada bir pusular mı diyecektim. Pusmamışlar. Gidiyorlar. Bu timleri alırsak güzel olur gerçekten. İki tane ikili tim kesmiş oluruz. Allah. Lan bir oklayamadık. Bu arada 19 tane ok kaldı. İdare eder, canımız full. Şimdi bunu arkacılık yapıp kessem bunlar benim yani meşte öldürecek. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Bunu arkacılık yapsam şimdi bunlar gelecek bana clean up yapacak. Evet, yani zor bir durum. Evet, git. Hadi. Dalmamaya çalıştıkça bana dalıyorlar. O kötü. Yakma. Evet, git. Git. Dal dal dal. İki tane ok yedik. Kötü. Git. Bu bizden değil mi? Aynen. Almamız lazım şu ikilitimi. Hadi. Oh, biri gitti. Yalnız şunları da al. Hayır. Hayır. Hadi ilk videomu kazanayım. Hadi. Ke. Yapıl yedi. Hadi bir daha. Şimdi deathmatch'e kadar kaçacağım. Canım az. Bir Gapple düşse güzel olacaktı gerçekten. Onun canı da çok az. Farkındayım. Oklarsa beni alabilir. Evet, yakmaması lazım. Hemen bir ok. Hadi ya. Kaç ok? Bir ok kalmış. Bir ok. Deathmatch'te bayağı bir zorlanacağım.
Evet, deathmatch'te bayağı bir zorlanacağım. Evet, güzel. Gel bir tane daha. Güzel. Evet, bayağı bir can az. Çok az hatta. Almam lazım hadi. İnşallah alacağım. Şimdi şu oltayı hemen değiştir. Nerede adam? Karşıda. Oklayacak büyük ihtimal çünkü canı az. Evet. Teke tek vs'de aşırı heyecanlanıyorum. Neyse yani öldük çünkü aşırı noob oynadım ya teke tek vs'de. Yine her zamanki gibi. Diğer videolarda artık kazanmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.